Evet, şimdi deneyimize başlayalım. Önce alçımızı kabımıza boşaltıyoruz. Karıştırma çubuğumuzla alçımızı dağıtıyoruz şu şekilde. Şimdi renkli suyumuzu açıp pastör pipetimiz yardımıyla suyu alçımıza boşaltıyoruz. Alçımızı jöle kıvamına getiriyoruz. İyice karıştırıyoruz. Fosil kalıbımızı kabımıza alıyoruz. Önce elimizle biraz ısıtıyoruz. Fosil kalıbımızı elimizle itekliyoruz birazcık. Daha sonra unumuzu hamurumuzun üzerine serpiyoruz. Şimdi dinozor kalıbımı çıkarıyorum ve hamurumun üstüne bastırıyorum. Şimdi dinozorumuzu fosil kalıbından çıkarttım ve hazırlamış olduğumuz alçımızı üzerine boşaltıyorum. Yapmış olduğumuz deneyimizi kuruması için birkaç gün bekletiyoruz. Daha sonra ters çevirip arkasındaki hamuru çıkardıktan sonra fosil modelimiz ortaya çıkmış oluyor. Deneyimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.